iki Eylül iki bin yirmi beş Salı günü çok güzel güneşli bir günde Mother Teresa Katedrali'nin önündeyiz. Kosova'dayız arkadaşlar. Ve katedralin etrafındaki sokakları çekeceğim. Buradaki halkın nasıl giyindiğini, binaların mimarisini, kültürü, insanların nasıl yaşadığını bir küçük videoya sığdırmaya çalışacağım arkadaşlar size. Bundan bir önceki videoda da katedralin içini çektim. O videoyu izleyebilirsiniz. Oynatma listesindeki bir önceki video. Yalnız buradaki mekanlardan müzik sesleri geliyor. Bir telif sorunu yaşamayız diye umuyorum. Telif sorunu yaşamadan e, videomuzu bitirebilirsek çok mutlu olacağım. Bir yandan da yan taraftaki Spider-Man'ler falan koymuşlar buraya. <laughs> Bu ne abi ya? Devam ediyoruz şöyle. Hadi bakalım. Şimdi buradaki sokaklarda böyle ufak ufak kafeteryalar var katedralin yanında. Bunlar biraz daha şeydir. Diğer kafeteryalara ya da diğer barlara göre daha yüksek fiyatlıdır diye tahmin ediyorum. Çünkü çok merkezi bir noktada bulunuyorlar. Devam edelim. Burada katedralde bir şey var ya, tadilat olayı var. Bahçe düzenlemesi yapıyorlar galiba. Ekskavatörler gelmiş içine. Ee, çevre düzenlemesi yapacaklar diye tahmin ediyorum. O yüzden bunun bahçesini paramparça yapmış Volvo ekskavatörler. Bunun tamamlandığı zaman tekrar geliriz. Bir çekim daha yaparız. <clears throat> Burası trafiğe kapanmış benim tahminimce. Sağlı sollu kafeteryalar, dükkanlar falan filan. Biz de tam ortasında rahat rahat yürüyebiliyoruz. Burada bir Faik Konika, Faik Konika diye bir yer varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Bak burada çakma ayakkabılar satıyorlar herhalde. Olabilir ama yok, müsaade etmezler. Böyle bir ülkede çakma ürün satılmasına müsaade etmezler diye düşünüyorum. Şahsi görüşüm. Burada bir eczane gördüm. Green Pharmacy. Doğal takviye ürünleri falan mı satılıyor acaba? Hadi devam edelim yolumuza. Servisim. Abi dükkanın adı Servisim. Türkçe kelimeler çok fazla kullanılıyor Kosova'da. Çünkü bu biliyorsunuz beş yüz yıldan fazla Osmanlı'nın hakimiyetinde kalan bir bölge Balkanlar. Ve burada insanlarla da konuşurken Türkçe bildiklerini görüyorum. Yani birçok insanla konuştum ve Türkçe konuşabiliyorlar. O Türk kültürü burada bir nebze kalmış. Dili unutmamışlar ya da Türk turistler çok fazla geliyor diye öğrenmek zorunda mı kalmışlar bilmiyorum ama Balkanlardaki hani mesela bak karşıda da şey var, görüyor musun? Flamalar var, bayraklar var ağacın arkasında. Orada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bayrak var. Bir tanesi Türk bayrağı. Bak dördüncü bayrak Türk bayrağı. En başta Almanya var, Arnavutluk var, Amerikan, Türk, Kosova ve e, Birleşik Krallık bayrağı, İngiltere bayrağı var. E, altı bayraktan birisi Türk bayrağı.
Yani Türkiye'nin nasıl bir etki bıraktığını anlayabilirsiniz. Hatta ve hatta bak şimdi ilerliyorum. Şurada bir Info M C M Travel diye bir yer var. <laughs> Ve orada bak abi şey var. Direkt ne yazıyor görüyor musunuz? <laughs> Duvarda Turkey. Turkey logosu var şurada. Görüyor musunuz Turkey logosu? Fark ettiniz mi? <laughs> Bak hamburger, döner, pizza. Türkçe kelimeler birçok yerde şey olmuş, yerleşmiş. Bak mesela masada oturanlar Türkçe konuşuyorlardı az önce. Ya bana bir e, Türk iliymiş gibi gelmeye başladı burası. Çok fazla Türkçe konuşan insan görünce öyle hissettirdi. Burada da bir mini A V M var galiba. L C Waikiki görüyoruz çünkü Burger King görüyoruz. Mini A V M olabilir. Devam edelim. Burada çarşısı var diye tahmin ediyorum. Orada şeyler var çünkü o dondurma şemsiyeleri var ya. Onların altında bir şeyler satıyorlar. Pazar da olabilir ya. Pazar tezgahı gibi hissettirdi bana. Ha bak burada hediyelik bir şeyler var. Dolap süsleri falan. Şey özellikle bakıyorum da hani buranın buraya özgü bazı simgeler vardır üstünde diye öyle bir çektim. Tanıdık bir şey gelir mi diye. Devam edelim biz. Şunu her yerde gördüm arkadaşlar. İleride mavi bisikletleri görüyor musunuz? Oraya kilitlenmiş. Burada bisiklet kiralama olayı e, çok yoğun. Birçok noktada böyle kiralık bisikletler var ve insanlar bunları kiralayıp şehri geziyorlar. Sadece burada görmedim. Yani az ileride bir tane daha var, daha ileride bir tane daha var. Bisiklet olayı yaygın. Acaba bunlar elektrikli bisiklet mi? Yok yok, pedallı bisiklet. Direkt pedallı bisiklet. Pedallı bisikletleri kullanıyorlar şehrin içinde. Fiyatları nasıl acaba? Şuradaki tabelada yazıyor yanında ama hiç bakmadan geçtik. Burada bir pazar var abi. Şehir merkezinde böyle bir pazar yeri görüyorum sol tarafta. Burada neler varmış bakalım. Sizle beraber ben de göreyim. Susaklar var. <laughs> Susaklar var abi. Susak balı satıyor herhalde. Burada polen falan var. Değişik susaklar. Ve burada normal manavlık sebzeler falan var. Devam ediyoruz arkadaşlar. İncik boncuk satan bir tezgah var. Önünde çiçekler var. Bilmediğim ekstrem bir çiçek yok. Hepsini biliyoruz. Bak burada salatalık turşusu yapmış satıyor. Burada ceviz meviz bir şeyler var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bak bak bak.
Görüyor musunuz? Şehir meydanına pazar kuruluyor abi. Burada insanlar gelip bir şeyler satıyorlar. Bir başkaları da alıyor. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Şu domatesler falan o kadar nefis ki. Şu domatesin tadını tadını bir görmeniz lazımdı. Devam ediyoruz. Burada otlar motlar var, bir şeyler var. Gene bir bal, bal reyonu gördük. Bir bal da. Balkanlarda balı çok görürsünüz çünkü bal çok fazla üretiliyor. Balkanlarda kaliteli bal bulabiliyorsunuz. Balkan. Adını zaten Balkan. Oradan almış. Balkan derken kan dağlar demek. Bal ballarla dolu dağlar anlamına geliyor. Bak burada Japon balıkları satıyorlar. Çok güzel Japon balıkları var burada. Çok güzel balıklar var burada. Bal, gene bir bal tezgahı daha gördük. Şu kavun mu güzel oluyor?
Şurada bir tane daha farklı bir cinsi onun.
Tamam. Buraya çok insan toplanmış. Burada bir şey oluyor. Burada şey vardır ya, rezene vardır. Var mıdır burada rezene? Buraya döneriz şimdi biraz sonra kayıttan sonra. Evet, burada da böğürtlenler falan var. Ama neydi o? Böğürtlen değil, o başka bir şeydi. Onun da aklıma gelmedi. Frambuazlar var. Burada turşular, salçalar falan var. Abi pazarını da çektik ya. Kosova'nın mini pazarını çektik meydandaki. Bence burada ürünler pahalıdır ha. Bak karşı tarafta da tezgahlar varmış. Aa, orada şeyler var. Halkın ee, buraya özgü elbiseleri, yöresel elbiseleri, kıyafetleri falan var oradaki tezgahlarda. Ama Arnavut şey var orada. Kırmızı üzerine siyah Arnavut simgeleri var. Arnavutların yöresel elbiseleri var orada. Anladığım kadarıyla. Burada Zahir Pajaziti'nin heykeli var. Hero Populit. Populit. Populit'in kahramanıymış. Onun heykelini gördük. Orada bir fışkiye var. Fışkiyeyi de geçtik. Meydanla ilerliyoruz arkadaşlar. Kosova Meydanı'nda deneyimlemiş oluyoruz. Video listemize, gezi listemize eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Abi birçok yeri gezdik böyle Balkanlarda. Hep gezi listeme ekledim. Bir önceki videolara bakabilirsiniz ya da oynatma listesinden e, diğer videolarımı da görebilirsiniz. Kanalımda bunun gibi birçok video var. Eğer beğendiyseniz <coughs> izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok az izleniyor zaten. Siz de izlenirseniz bir adet daha <laughs> izlenmiş olacak. Devam ediyoruz bakalım. Burada bu geniş bir cadde burası ya. Trafik kapalı bir cadde, geniş. Ops, yanımdan bir tane elektrikli scooter geçti. Bak bir de böyle sokaklarda kitaplar satıyorlar. Bunu her yerde görüyorum ya. Sokaklarda e, satılan kitaplar. Ne? Ne ne? Aa bak şey varmış. World Heritage in Turkey. Açsana bir içini göstersen şöyle bir. İçini açsana bir, sayfaları nasıl şöyle bir. Gezin bakalım, resimli bir kitap mı? Ha, Türkiye'yi tanıtan bir e, ansiklopedi gibi bir şey.
Tamam hadi koy yerine. Biraz sonra sahibi gelecek, satmaya çalışacak. Hadi koy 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 koy. İlginç. Bak Mother Teresa Kilisesi'ndeydik az önce. Katedralindeydik. Bu Mother Teresa ile ilgili de çok fazla kitap var. Bunu okuyacağım ya. Bu Mother Teresa'yı okuyacağım çünkü çok fazla görüyorum. Kimdir, nedir, ne yapmış. Öğrenmem lazım bunu. Genel kültürüme eklemek istiyorum. Bir tane Mother Teresa kitabı alabiliriz. Çünkü bir şeyler yapmış ki bu kadar çok kitabını görüyorum. Her yerde görüyorum. Her yerde kiliselerini, katedrallerini görüyorum ve kendisi hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece görüyorum yani. Bunu öğrenmem lazım diye düşünüyorum. Öğreneceğiz Mother Teresa'yı. Yanlarda fast foodçular, kafeteryalar falan var. Bak mesela burada Bitezon fast food varmış. Destan var. Destan Börektor. Börektor. Destan Börektor. Destan börekçisi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da bir kafeterya var. Meydandan gidelim böyle kafeteryaları falan. İnsanları çeke çeke meydandan gideceğiz. En azından şey görün. iki bin yirmi beşteki Kosova kültürü bu videoyla kanalımıza sabitlenmiş olacak. Şey değil yani, bu kesintili bir video değil. Başından sonuna kadar hiç kesmeden doğaçlama konuşarak gördüğüm şeyleri size anlatıyorum. Ve benim bütün videolarım böyle biliyorsunuz. Kesme, çırpma, birleştirme falan yok. Ben kendim ne görüyorsam ben kendim de ilk defa görüyorum. Size de ilk defa gösteriyorum arkadaşlar. İlk defa burayı sizinle birlikte deneyimliyorum aslında. Bunu deneyimlerken de elim boş durmasın, ağzım boş durmasın diye çekiyorum. Bak mesela Kosovalı kızlar çok güzelmiş. Pembeli gördünüz mü? Gerçekten güzel. Şimdi devam ediyoruz böyle çekmeye. Hmm, burası Kosova'nın nesi acaba? Republika e Kosova. Kosova Cumhuriyeti'nin bir şeyi. Tamam, burada bir e, Ministre Kültür Bakanlığı. Ha tamam, bu Kültür Bakanlığı abi. Kosova Kültür Bakanlığı'nın önünden geçtik. Kültür Bakanı'yla tanışabilirdik içeri girseydik. Küçük ülke zaten abi ya. Hani Kültür Bakanı'nı öyle yolda görüp merhaba deyip e, muhabbet edebiliyorsun yani bu ülkelerde. Ekonomi Bakanı'yla, Kültür Bakanı'yla, Savunma Bakanı'yla, Eğitim Bakanı'yla falan filan, Plan Bakanı'yla, Herbokolog Bakanı'yla hepsininle konuşabiliyorsun. Bu tip ülkelerde, Kosova gibi ülkelerde, Makedonya gibi ülkelerde, e, Bosna Hersek gibi ya da Karadağ gibi ufak ülkelerde insanların içinde yaşıyor bakanlar, milletvekilleri beraber, insanlarla beraber iç içeler. Ben Makedonya'da mesela İçişleri Bakanı ile kaç kere denk geldim, oturdum yani. Bu olabiliyor, bu çok mümkün bir şey. Herkes yapabiliyor bunu. Herkes de samimi oluyorlar, herkesle muhabbet ediyorlar. Kendilerini halktan ayırıp izole etmiyorlar. Kendilerini böyle şey gibi ee, padişahın sol taşıymış gibi hissetmiyorlar. İnsanlara yukarıdan üstten bakmıyorlar. Gerçekten kaliteli insanlar. Buranın politikacıları ve siyasetçileri gerçekten kaliteli. Hatta bunun da bir kanıtını şunu söyleyebilirim size arkadaşlar. Burada bir NATO anıtı var galiba. NATO'ya mı dahil acaba Kosova? Muhtemelen NATO'ya dahildir. Bunun da arkadaşlar En büyük kanıtlarından birisi ne biliyor musunuz? Sağda solda hiçbir yerde hiçbir belediye başkanının, hiçbir siyasetçinin, hiçbir politikacının, Cumhurbaşkanlığına varana kadar yani hiçbirinin resimlerini sağda solda afişlerde görmüyorsunuz. Öyle bir egoları yok, öyle bir kendilerinin reklamını yapma peşinde değiller. Zaten yaparlarsa eğer buradaki halk direkt abi şeye kalkıyor. Hani isyana kalkıyor, protestolara başlıyor o tip olaylarda. Ee, hani o, o, o olay için değil de benzer olaylarda diyelim. Ee, sen diyor halkın parasını böyle gereksiz şeylere nasıl harcayabilirsin diye halk hesap soruyor abi. Halk nasıl hesap soruyor burada biliyor musunuz? Öyle böyle değil. Yani halk burada bir hesap soruyor. Adamın hani her tarafından kan akıtırlar yani. Her yerinden kan alırlar adamın. Yani burada ben Makedonya'da gördüm. Ya çok ufak olaylardan böyle e, market fiyatlarındaki bir iki kuruşluk değişimden insanlar sokaklara döküldü. Kelle istedi insanlar ya. Politikacıların kellelerini istediler burada. O kadar agresifleştiler. Hemen fiyatlar geri çekildi. Öyle mazota mazota fiyat oynaması falan mümkün değil. Ya da halka uygulanacak vergilerde ufak bir değişiklik yapılması falan mümkün değil. Abi halk halk yönetiyor abi ülkeyi. Politikacıların, siyasetçilerin öyle bir gücü yok ya da öyle bir hmm, ya onlar tamamen hizmet etmek için varlar yani. İnsanları soymak için değil. İnsanlara fayda sağlamak için var buradaki politikacılar, siyasetçiler bu ülkelerde. Ben onu gördüm abi. Benim yaşadığım oydu. Ve ben hiçbirinin hiçbir yerde bir resmini, bir fotoğrafını, bir afişini görmedim. Ama ben Türkiye'de benim yaşadığım e, hani götü boktan sidikli Bandırma'da bile, yani ufacık bir yerde bile belediye başkanının resmi şehrin yüzlerce afişinde, yüzlerce panosunda, böyle billboardlarda asılıydı böyle. Her hafta değişiyor bir de onlar. Dünyanın masrafı gidiyor oraya. Artık hangi kurumla anlaşmalıysa, hani nasıl bir indirgende var bilmiyorum ama mesela ben bunu yaşıyordum kendi şeyimde, e, şehrimde. Ama burada görmüyorum bunu. Bu Balkan ülkelerinde bunu görmüyorum. Yani buradaki yöneticiler gerçekten insan. Gerçekten kaliteli insan. Öyle diyebilirim size. Burada da bir konser alanı gibi bir yer var galiba. Orayı görüyoruz şu anda. Abi hem anlatıyorum hem konuşuyorum hem çekiyorum. Yandaki kafeteryaları bir daha çekeceğim. Şöyle bir üç yüz altmış dönüyorum. Şöyle bir üç yüz altmış dönüyorum. üç yüz altmış döndükten sonra şurada <clears throat> at üstünde böyle kılıçlı bir heykel gördük. Bakalım bakalım kimmiş, neymiş, neciymiş. Sizle birlikte öğrenelim. Konser, konser alanı da gördük. Yanında Union Center diye bir şey var. Aa, bu şey galiba ya, böyle elbise melbise satıyorlar. Bir de ben bu Kosova'da ne gördüm arkadaşlar biliyor musunuz? Markete girdim. <laughs> Markette e, etiketlerin yanında, ürün etiketlerinin yanında ürünün hangi ülkeden geldiğine dair bayrak vardı ya. Abi adam e, aldığı ürünün hangi ülkeden geldiğini görebiliyor.
Bu çok güzel bir ayrıcalık diye düşünüyorum. Bence burada bitiyor artık meydan. Merkezi burada bitiyor. Ondan sonra e, trafiğe açılan yollar başlıyor. Ve demek ki videomuzu burada bir yerde sonlandıracağız. Videomuzu sonlandırmadan önce buradaki Heroi Icon Bits'e bakalım. Giorgi Castrioti, Castrioti, Skenderbeu. Skenderbeu. Arnavut e, kahramanıymış bu. Arnavut bayrağı var. bin dört yüz beş bin dört yüz altmış sekiz arasında yaşamış. E, bu muhtemelen Osmanlı'nın ilk e, bu bölgeye geldiği zaman e, savaşlardaki ünlü birisi, Osmanlı'ya karşı savaşmış birisi olabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü e, Osmanlı bu bölgeleri aldıktan sonra, Kosova'yı falan aldıktan sonra bin dört yüz beş diyor ama ya bin dört yüz elli üçte İstanbul alındı. E, elli yıl önce falan. O zamanlar e, bu bölgeler şeydeydi sanki, Osmanlı'daydı ama Arnavutluğu almaya çalışıyordu Osmanlı diye tahmin ediyorum. Bu da Arnavut beylerinden, Arnavut krallarından biri olabilir ya da bir kahraman olabilir. Buna bakarız. Bunun kim olduğuna bakarız. Osmanlı'ya karşı savaşan bir subay diye düşünüyorum. Ya da belki Osmanlı'nın yanında Arnavutluğa karşı savaşıyordu. Bilmiyoruz artık, bakacağız. Kendimizi de bir gösterelim. Gözlerim yandı ya. Şu klasik dönüş hareketimizi bir yapalım şöyle. Etrafımızda bir dönelim. Ve arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.